Arkadaşlar selam. Selanik'e geldik. Buraya gelene kadar, arabaya park edecek yer bulana kadar ters yöne mi girmedik? Ondan sonracıma motorcudan azar mı işitmedik? Ben üsturuplu söyleyeyim mi? Siz anlayın. Park edecek yer bulana kadar sonunda bir yer bulduk. Yarın sabaha kadar araba orada kalacak. on iki euroydu yanlış hatırlamıyorsam. Yani kaç saatliği? on iki saatten fazla. on iki euroydu. Artık güvenli olabilecek bir yere bırakmak istedik. Çünkü şehir içinde de bayağı gezdik. İşte yol kenarlarında vesairedir. Park edecek yer bulamadık gerçekten. İnternetten buraya gelmeden önce okumuştum. İşte trafikle alakalı, araç park etmekle alakalı problem olduğunu söylüyorlardı ama bu kadar da beklemiyordum gerçekten. Atina'da daha fazla olduğunu söylüyordu ama Selanik'te de fazlaymış gerçekten. Şimdi bayağı da bir acıktık. Buraya gelmeden önce de Selanik'in Van Selonika diye bir outlet'i vardı. Orası da bu arada hiç beğenmediğim bir yer oldu. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Yani fiyatlarla ilgili uygun şeyler var bu arada. İşte ayakkabılarda vesairede uygun ayakkabılar bulabilirsiniz. otuz kırk euro, elli euro ayakkabılar var ama genel olarak ihtiyacınız yoksa almayacağınız bir şey olduğu için onun dışındaki diğer işte kıyafettir vesairedir ürünlerde çok böyle uygun bir şey bulmadım. Yani biraz gezdim ama bulamadım. Neyse bir görmüş, orayı da keşfetmiş olduk. Şimdi Selanik'in merkezinde arabayı bıraktıktan sonra Kronos diye bir yere gidiyoruz. Burada bir yemek yiyeceğiz. Bu da otoparkta park ettiğimiz adamın önerisi bu arada. Biraz anlaşamadık böyle. Nerede kalacaksın, ne yapıyorsun falan filan diye bize sordu. Niye soruyorsun yani? Ama sonra işte burası çok iyi falan gibisinden bir şey önerdi. Bakalım gerçekten iyi mi? Bunu da birazdan göreceğiz. Ne sipariş ettik, ne yedik vesaire. İşte Selanik'te bu akşam beraber bir gün geçireceğiz. Ondan sonrasında yarın tekrardan İstanbul'a döneceğiz. Şimdi Kronos'a doğru gidiyoruz. Bu arada saat şu anda altı. Tam altı. Güneş batmak üzere. Güzel bir manzara var. Deniz tarafını da görürsek oradaki manzaraları da güneş batmadan çekmek istiyorum. Çünkü güzel bir sahili olduğunu falan söylüyordu internette. Bu arada yapılar falan bayağı eski burada. Görüyorsunuz. Yani tarihle alakalı bir şey olsa okey ama gerçekten bir eskilik var. Özellikle Van Selonika'nın oradaki yerler çok kötüydü yani size anlatamam. Hatta orada araba park etmekle alakalı da şöyle bir şey söyleniyordu. İşte otoparkın, A V M'nin kapalı tarafına park etmeyin. Orada işte arabanıza işte hırsızlar dadanabilir. İşte arabanıza girip ne varsa bir şey görünüyorsa çalmaya çalışabilirler gibi bir şeyler okumuştum. Biz de bu yorumları okuduktan sonra o yüzden gittik arabayı dışarıya park ettik. Güneşin altında bayağı bir böyle arabada erimişti zaten.
Neyse biraz böyle tarihi şeyleri de gezeceğiz. Ama yemek yedikten sonra gün ışığını vesaire kaçırmadan onları da keşfetmek istiyoruz. Bak mesela görüyorsunuz burada hangisi Osmanlı evi, hangisi Rum evi? Var mı söyleyecek olan? İlk videoyu izleyenler buradan yorum yapabilir diye düşünüyorum. İşte burası Caddebostan arkadaşlar, görüyorsunuz. Şuradan devam ettiğiniz zaman sahil tarafına iniyorsunuz. Burası işte Fener yoluna doğru devam ediyor. Desem de inanmayın. Ama güzel yeşillik meşillik bu caddede bayağı güzel gözüküyor. Evet, şimdi Kronos'a geldik. Burası şu an arkamda göreceğiniz gibi aslında güzel bir yer. O çiçeği düşürmezsem iyi. Güzel bir yer. Neler sipariş ettik? Bunları da birazdan size menüden göstermek istiyorum. Ama biraz böyle sipariş verirken garson da bazı şeyleri bize anlatamadı tam olarak İngilizce. Onları da çok iyi biz de anlayamadık. Ama bir şeyler geldi. Bunların hepsinin bunların hepsinin tadına bakacağız. Çok şey söyledik. Bugün günaha girilecek. Neler yiyeceğiz? Sofraya gelince hepsini onları da göstermeye çalışacağım. Lezzetleri nasıl? Genelde benzer şeyler var bu arada. İşte deniz kenarı olduğu için işte kızarmış ürünler, balık ürünleri, sebzeler. Biraz benzer şeyler var. Geçen gün Sosoro muydu? Sosuro, Soğusouro. Orada yediğimiz şeylere yine genel menüde benzeyen şeyler var. Bakalım burası nasıl yapmış? Buranın da lezzetlerine bakacağız. Güzelse eğer bir on üzerinden puanlandıracağız. Güzel değilse de ona göre cezasını vereceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle içerisi vesaire şöyle bir alanı var. Burası da şu anda böyle caddeye bakıyor. Yani insanlar geçiyor bak. Şurası da ana cadde. Şu karşıda gördüğünüz yer. Bu şekilde. Bakalım neler sipariş verdik arkadaşlar. Bu arada şu listede ilk üç tanesi var diyordu. Bunun altındakilerin hepsi yok dedi. Sonrasında ben şurada neydi? Cemista sipariş verecektim. Ama bu olmadığı için üzüldüm. Neyse. Biz buradan neler verdik? Var mı hatırlayan? Ne vermedik ki? Tzatziki vermedik cacıkiye.
Şey,
Dolmadakya söyledik mi?
Kabak çiçeği dolması.
Kabak çiçeği dolma söyledik. Zucchini flowers. Fried zucchini ball söyledik. Fried potatoes söyledik. Bu nasıl bir şey acaba? Anlamına baktığın zaman komik geliyor. Tatlı patates gibi bir şey mi? Bilmiyorum.
Şey söyledik, ciğer.
Ciğer söyledik. Ben e, onun yerine tavuk şiş söyledim. Fiyatları da görüyorsunuz. Burada vergi mergi içinde galiba. O yüzden geçenki Sosoro'ya göre bir tık daha pahalı. Tipi de almış içine. Bütün fiyatlar bu şekilde. Eğer gelmeyi düşünen varsa da buradan da fiyatları inceleyebilir. Alkol için bakanlar da burada salatalar da var bu arada. Uzo içmek isteyenler varsa. Yani lahana dolması da var. Ha, şeyleri gösterecektik, şu isimleri. Mesela <laughs> Türkçe ile nasıl benzer? Mesela Lohanos dolmades. Lohana dolmades. Ya da işte marul dolması. Morulo dolmades. Bayağı benzer. Ya da musakka, musakas.
Fasulye ya da fasolakya, fasolakya. Baya böyle birbirine benzeyen şeyler de var. Ya da neymiş bu? Ya bu benzemiyor. Pastitsio. Benzemeyen bir şeymiş. Baya böyle benzeyen şeyler de var. O yüzden bazen söylemesi de kolay oluyor. Kabak çiçeği dolması. Kebap. <laughs> Bu ne?
Kebap değil mi?
Mücver, mücver topları.
Mücverisi.
Patates kızartması. Bu da teyzemin yemeği. Kocaman bir şey geldi.
Dana ciğer.
Dana ciğer. Muhtemelen buna biz de yardım edeceğiz. Şu anlık böyle gözüküyor arkadaşlar. Birazdan ben tavuk şiş söylemiştim. O da gelecek. Hepsinin tadına bakacağız. Şimdi ufaktan yemeğe başlayarak tatlarına bakmaya başlayalım.
Suyu alayım. Yoğurt değmemiş olan.
Öncelikli olarak bir tane mücver topları alalım. Bakıyoruz.
Şu ne sosu acaba sarı olan?
Bayağı sıcak bu arada. Ve bu güzel cidden, dışı kızarmış mızarmış bayağı güzel.
Değmemiş var mı başka?
Dün de böyle oldu. Bayağı şey söyledik. Umarım bitirebiliriz günün sonunda.
Ama
Yoksa bayağı şey kalıyor böyle arkadaşlar.
Bilmiyorum. Ben bir alerjim olmayacak çünkü kandan
Aynen, adam bizi bence de bayağı iyi yönlendirdi. The best mi best demişti. Yalan söylemiyormuş.
gerçekten de
on iki euro verdik otoparka ama
hak etti.
söylediği yer iyiymiş gerçekten. Şey de güzeldi bu arada. Şu neyden aldım? Ben az önce bu yoğurttan aldım. Yoğurt işte ülkemin yoğurdu bile bir değişik. Güzel. Kabak çiçeği dolmasının tadına bakıyoruz şimdi. Hmm. Bu biraz böyle ılık servis edilen bir şey mi? Soğuk çünkü çok sıcak değil mesela diğerleri kadar.
meze ya.
Ha.
Mezeler otomatik soğuk oluyor herhalde.
Yani vasatın üstü. Yani
Annem güzel yapıyordu bunu.
kabak çiçeği dolmasını çok sevmedim ben. Ama bu topları sevdim.
Ya sen video çekiyorsun ve de
Bu toplar bayağı içi de böyle akışkan makışkan gayet güzel. Şöyle bir tane daha bakalım. Bu başarılı ya. İçi de güzel.
Kebap al.
Bir tane şimdi altmış yıldır burada yapılan kebabın tadına bakacağız şimdi sizle beraber.
Adı sucuk. Sucuk bir şey.
Aslında sucuk öyle bir şey nasıl yazılıyor?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle bir şey. Görüyorsunuz.
Porsiyonda beş tane var.
Aynen beş tane var az önce videoda gösterdiğim üzere. Şimdi tadım testine geçiyoruz. Hiç şeyi sormuyor ama burada mesela atıyorum nasıl pişsin? İyi pişsin mi? Orta pişsin mi? Hepsi fix mi mesela?
Biftek değil mi?
Ne bileyim ya, teyzemin dana ciğer mesela.
Kabak çiçeği dolmasının içinde kabak çiçeği diyorlar.
Evet. Yalnız Pine
Bu da bayağı lezzetliymiş bu arada. Kebap. Bu etleri nereden getiriyorlar acaba? Türkiye'den mi getiriyorlar mesela? Nerede kesiyor?
Domuz o.
Bayağı güzel. O çok iyi ya. Adam bize cidden en güzel yeri önermiş galiba. İnsanlar arkada bağırıyor, yemek yiyorlar. Neyse burası bu şekilde. Biz biraz karnımızı doyuralım. Selanik turu kaldığı yerden devam ediyor. Arkadaşlar tam bitti derken şöyle tatlı ikram ettiler. Ee, neler var? Vanilyalı triliçe. Şimdi size bir göstereyim. Şöyle revaniye benzeyen bir şey. Bu da vanilyalı triliçe ya da kazandibi olduğu iddia edilen bir şey. E bunların da mecbur bir tadına bakacağız. Ondan sonra kalkacağız. Bakalım nasıl. Şimdi tadım testiyle başlıyoruz. Önce revanimsi, şerbetli, tatlı olan, soğuk bu arada ve sanki bir portakal tadı gibi bir şey var bunda.
Güzel oluyor.
Aa, değişik aslında, güzel. Bunu beğendim arkadaşlar. Buna puanım yedi buçuk. Biraz da şunun tadına bakalım. Görüyorsunuz. Vanilyalı ice cream, latte, matte, cappuccino. Yok. Bu tırt ya. Bu tırt. Şu daha güzel.
Revani o sanki.
Portakallı revani sanki.
Bayağı da sarı yani.
Portakallı ötü, turunç.
Hiç benlik değil al.
Yani bu sütlü tatlı okey. Ama bence bu daha güzel. Hatta bir tane daha. Bunu ben mi yemiştim, sen mi yemiştin?
Al hepsini yiyebilirsin.
Onu üç ben yedim.
O zaman biraz daha iyiyim. Güzel.
Ye ye.
Ya niye?
Sade soda var mı?
İsteyelim.
<laughs> Fesat geçirmeden önce.
Hangisi, bunu mu yedin sen?
Ya sürekli bunu yedim, bunu yedim diyorsun. Ye şunu ye, ye bunu ye. Ona dokunulmadı.
Arkadaşlar bu çok iyi. Kronos'a gelirseniz yemek söyleyin. Zaten bunu ikram ediyorlar.
Korkunç.
Ve fiyatlar bence çok uygun.
Yersiniz yani. Fiyatlar idare eder.
Gerçi daha hesap gelmedi ama.
Şey, hesap, hesap elli dokuz euro.
Nereden biliyorsun?
Salladım, birazdan göreceğiz.
Bence biraz daha fazla. yetmiş falan olabilir. elli dokuz.
O kadar çok şey söylemedik. altı tane şey olsa on euro değil tanesi, altmışa geçmez.
E, o zaman çok iyi. İstanbul'da yiyemiyorsun bu fiyata ya. Ben bir kuru fasulye pilav yiyorum üç kişi.
Üstteki üç tane neydi? Kuru fasulye, pilav, <laughs> nohut.
Evet. üç tane kuru fasulye pilav yiyoruz. bin beş yüz tutuyor neredeyse ya.
Bu şu anda bu tatlı ihtiyacımı karşıladı arkadaşlar.
Yanında altı tane turşu suyu içmesek tabii daha az tutardı ama.
O yüzden yeterli. Ve hesabı istedik. Önde tatlıyı getiriyor.
Sonra hesabı getiriyor. Hesap zaten diyor size iyi gelecek. Neyse güzeldi.
Şekeriniz şekeriniz düşmesin diyor.
Aynen güzel, şekerimiz düşmesin diye böyle bir tatlı getirdiler. Bu da gayet lezzetli. TripAdvisor Best Choice. Biz de buradan puanımızı vereceğiz. Gün sonunda Kronos'ta yediğimiz tüm her şey, her şey dahil, tip de dahil. yüzde on üç falandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam fişten tekrar bakarız ona. elli bir euro tuttu ve gayet tıka basa doyuyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani bazı şeyleri cidden işte bunun da tadına bakalım vesaire gibisinden söyledik. Gayet iyiydi. Yani doymak için yeseniz muhtemelen işte otuz euroya falan da üç kişi. Yani aslında kişi başı on euroya, on iki euroya falan da doyabilirsiniz. Gayet güzeldi. Şimdi bir kalacağımız yere bakacağız. Oradan sonra da tekrardan çıkıp gezmeye devam edeceğiz. Hava kararmadan biraz gezmek için. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Size kısaca burada evi göstermeye çalışacağım. Bu gördüğünüz giriş, holdeyiz şu anda. Direkt böyle girdikten sonra sizi böyle bir oturma odası kaplıyor. Karşılıyor, <laughs> pardon. Oturma odası. Sonrasında şu tarafta bir hemen çalışabileceğiniz masa, yemek masası. Burada işte fake meyveler. Bunları yemeye çalışmayın sakın. Ondan sonra şurada böyle yemek içmek ne kadar yaparız artık bilmiyorum ama yapabileceğiniz mutfak tarafı. Bakalım bir neler var. Ha, öyle bardak mardak kullanmak isterseniz tabak mabak. Aslında uzun süreli kalınsa mantıklı olabilir. Güzel şeyler var. Burada da bak birkaç tane böyle sos mos tuz muz bir şeyler var. Bir de böyle bir balkon manzarası var. Şöyle bir de balkon manzarasını da göstereyim. Nereye görüyor bilmiyorum. Burası direkt böyle duvarlara bakıyor ama evet, şurası aslında az önce bizim yürümüş olduğumuz cadde. Burası da artık binaların arası. Neresiyse. Bir de şurası da bize ait bir balkon. Böyle gayet güzel tatlı bir ev. Ama sadece yatacağız tabii ki de. Şimdi birazdan tekrar gezmek için dışarıya çıkacağız. Akşam artık burada yattıktan sonra günü bitiririz. Güzel bir Selanik turuyla artık ne yaparız bilmiyorum ama sizlere göstermeye çalışacağız. Bir de şöyle bir yatak odası var. Burada da iki kişi yatıyor. Buranın da ayrı bir balkonu var tabii az önce söylediğim üzere. Gecelik burası seksen euro falandı değil mi? Aynen seksen euro civarında işte üç dört kişi iki kişi kalıyorsanız gayet mantıklı hale geliyor. Burası da böyle. Arkadaşlar bir de şöyle giriş yapmışlar. Burası normalde böyle kapalıydı. Ama burada işte size verdiği kodu girip şurayı indirdikten sonra içinden anahtar çıkıyor. O anahtarı alıp buradan giriyorsunuz. Akıllı giriş yöntemleri. Bu da gayet keyifli bir yöntem. Ama tabii ki şifreyi burada karıştırıp burayı da kapattık ki bizden başkası giriş yapmasın. Şimdi gezmeye devam ediyoruz mahallemizde. Bak mahallemiz burası. Görüyorsunuz.
Burada şimdi gezmeye devam edeceğiz. Evet, biz de aslında teyzemle beraber Heybeliada'da bir projede çalışmıştık arkadaşlar. Neyse, şimdi size güzel deniz manzarasını birazdan göstereceğim. Biraz böyle gün ışığını kaçırdık ama aslında şu an daha iyi. Çünkü tam tepeden gelen ışık da çok tatlı olmuyor. Şu an aslında daha güzel, serin, hava da güzel bir ortam var. Hazırsanız. Evet. üç, iki ve bir. Sizi böyle bir manzara karşılıyor arkadaşlar. Getirip burada arkadaşlarınızla oturabilirsiniz. Denize karşı. Çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Gayet güzel bir ortam var. Yani özellikle Türkiye'de böyle denize yakın, işte bu kadar sıfır inebileceğiniz çok fazla sahil olmadığı için insan bu tarz yerleri gördüğünde diyor ki abi çok iyi. Bak görüyor musunuz? Şimdi istersen buradan atlayabilirsin mesela. Ve tuz kokusu şu anda iyiliklerinize işliyor. Gerçekten Selanik'in sahili. Aslında tam merkezde değiliz şu an sanırım ama çok keyifli bir ortam var. Güneş batmak üzere. Hava böyle hafif turuncu sarı. Bak görüyor musun? Netleyeyim. Gayet güzel bir ortam var. İşte kahveni alacaksın burada. Eline içerekten sahilde böyle devam edeceksin, yürüyeceksin. Keyfini çıkaracaksın. Yani hayat bu aslında diyeceksin. Ne zaman olur bu bilmiyorum ama işte arada bir böyle gelerek değerlendirmek lazım. Herkese günaydın. Güneşli bir Selanik gününden tekrardan birlikteyiz. Şimdi bu sabah kalktık. İlk iş arabayı, eşyaları topladıktan sonra, otelden çıktıktan sonra Atatürk'ün evine gitmek olacak tabii ki. Biraz bu yol üzerinde tarihi yapıları vesaireleri de gezerek, tabii ki kırmızı ışıkta geçmeyerek, biraz şöyle arkama da tarihi bir yapıyı alayım. Ee, buradaki keşiflerimizi sürdüreceğiz. Tabii ki biraz da acıktıktan sonra karnımızı da doyurmaya başlayacağız. Şu anda Selanik'in hangi caddesindeyiz? Fikrimiz var mı?
Hemen bak.
Hemen bakıyoruz. Biz geçebiliriz galiba bize şey. Gerçi burada sağa dönüşte şey diyor. Ama şöyle dikkatlice geçebiliriz. Bugün arabayı alırken şey oldu arkadaşlar. Normalde burada otopark da gerçekten büyük bir sorun. Dün bayağı işte Selanik'in sokaklarında geziyoruz, turluyoruz. Hatta şu anda şu anki park ettiğimiz yeri bulana kadar bayağı bir turladık. İşte hiçbir sağdan dönemiyorsunuz. Her yerde bir girilmez tabelası var. Her sokaktan dönülmüyor. İşte uygun park yeri olmak için işte az önce ücretli bir park yeri bulduk ama yine de çok tekin durmuyordu gibi gibi. Bayağı böyle bir otopark sorunu da var. Neyse, dün park ettiğimiz yerden sabah çıkacağız.
Görevli arkadaşlar çok iyi İngilizce bilmiyorlardı. Bizler de bilmiyoruz sayılabilir ama şimdi de arabamız burada, arabamızı alacağız diyoruz mesela. Hemen orada bir şey yani anahtarı vermiyor, anahtarı bir geri tutuyor falan. E tamam hani ödemesini yapacağız, alacağız mesela. Orada bir şey kaldı. Sonra plakayı gördü, diğer ekip arkadaşına sordu. Nere bu dedi. Türk deyince aa Türk müsün bir sırtıma vurdu iki tane. <laughs> Yani dedim baştan abicim baştan böyle şey yapsaydın güler yüzlü. Anlaşırdık beraber. Ama başta böyle bir somurtkan olunca tabii ki bir soru işareti falan oldu. Ee, neyse bu otopark sorunuyla alakalı da ayrı belki ufak bir video çekerim. Şimdi biz düz istikamet dümdüz karşıya ileri doğru bir on beş dakika yürüyeceğiz ve Atatürk'ün evine ulaşacağız. Arkadaşlar yol üzerinde geçerken San Demetrius Kilisesi'ne geldik. Burada da tarihi yapıları ziyaret ede ede, yapıları inceleye inceleye seyahatimize devam ediyoruz. İsterseniz size de birazcık etrafı göstereyim. Şöyle değişik yapıların olduğu bu şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkıp gezimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Atatürk'ün evine geldik. İçeride video çekmek serbest mi bilmiyorum. Ama çekebilirsem bunları da koyacağım. Arkadaşlar en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi de Atatürk'ün evine girememek oldu. Yani nedenleriyle size bunu şimdi aralara görüntüler koyarak anlatmaya çalışacağım. Bilmiyorum, hepsi bence nerede Türklük, ondan kaynaklandığını düşünüyorum. Tamamen bir plansızlık. Biz şansa sıra olmadan evin içerisine girebildik. Yani bahçenin içerisine girebildik ama içerideki sıra da ilerlemiyor. Çünkü içeriye o kadar plansız bir şekilde doldurmuşlar ki sıradaki insanları al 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 al. E sonrasında tabii ki içeride plansız bir yoğunluk olmuş. Bu da hurdacı galiba. Aynen. Hurdacı geldi, eskici. Neyse içeride öyle bir plansızlık olduğu için e, tabii ki bir on dakika yirmi dakika bekle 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 kimse içeriye almıyor.
İçeriye giren de çıkmıyor.
İçeriye giren de çıkmıyor. Halbuki belli başlı şeyler var yani bir evde beklediğin şeyler. Ben görmek istiyordum. E, en çok da buna üzüldüm. E, kendime bir limit koydum. yirmi geçeye kadar giremezsem e, çıkalım dedim. Çünkü bizim işte buradan daha İstanbul'a gideceğiz, sınır kapısından geçeceğiz vesaire. İşimiz çok, yolumuz çok. Karnımızı doyurmamız lazım. Maalesef o yüzden giremedim. Ama bahçeden, dış mekandan vesaire evin görünüşünde çekmeye çalıştım. Sırayı da çekmeye çalıştım. Onları da yine aralara koyacağım. Buradan da bu şekilde ayrılıyoruz. Nereye doğru gidiyorduk teyze?
Rotunda.
Rotunda'ya doğru devam ediyoruz. Biraz da oradaki kültürel mirası görelim. Sonrasında karnımızı doyurup artık yola çıkmış oluruz diye düşünüyorum. Bu ara sokaklar, tehlikeli ara sokaklardan geçiyoruz şu anda. Bak göstereyim. Normalde şey olabilir mi burası? Eminönü'nün arkası.
Bence değil.
Değil mi? Daha mı iyi?
Yani daha iyi de değil.
Şeyde e, Beyazıt'tı. Beyazıt'tan aşağı inerken bir gün Eminönü'nde.
Aksaray.
Aksaray tehlikeli zaten. <laughs>
Rotunda restorasyondaymış.
Aa. Ha evet. Bu da restorasyondan uzaktan bu şekilde gözüküyor. Tabii ki güneş tepede. Artık bayağı sıcak olmaya başladı. Çok ilginç bir mimari yapıyla, tarihi yapıyla beraberiz. Burada çok farklı şeyler var. Şimdi size tek tek göstermeye çalışacağım. Rotunda'dayız öncelikle. Şu an bu gördüğünüz açıdan Bizans'tan kalma yapıyı görüyorsunuz. Ama aynı zamanda burada minaresi bulunuyor ve restorasyonda tabii ki şu anda. Aynı zamanda da şurada bir şadırvan bulunuyor. Tabii ki burayı şu anda kullanamıyorsunuz. Çevirmişler zaten ama çok değişik değil mi? Burada Bizans'tan kalma bir yapı var. Şöyle geniş açıyla çekeyim istedim. Burada şadırvan var. Bir de ayrı olarak şurada minaresi var. Gerçekten değişik bir şey. Şimdi içine de gireceğiz. Neler var burada onları da görmeye çalışacağız. Buranın akustiği çok iyi olabilir mi?
Olabilir. Bak hem e, Osmanlıca kitabesi var. Üstünde de bin dokuz yüz on iki tarihli Mikail ikonası konulmuş.
Dur bakayım.
Yani Osmanlı döneminde eklenmiş.
Ha.
Bu zaten anlıyorsun.
Bak dur göstereyim. Arkadaşlar şu şekilde hem Osmanlı döneminden kalma hem de Bizans döneminden kalma yapıdaki kalıntıları görüyorsunuz. Tabii ki bunların böyle korunuyor olması da gayet güzel bir şey. Ve bu içerisi de yine çok değişik bir mimarisi var. Camiye de benziyor. Aynı zamanda buranın akustiği de bak bağırsam mı diye düşünüyorum. Neyse. Ee, çok değişik. Ön taraftan da bayağı iyi gözüküyormuş yani. Arkadaşlar selam. Biz Selanik'ten çıktık. İpsala sınır kapısına geldik. Fakat şu an burada yaklaşık iki iki buçuk kilometrelik bir kuyruk var. Ee, bildiğiniz gibi sınırdan geçmeyi bekliyoruz. O yüzden bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer bu tarz daha fazlasını istiyorsanız bu tarz videoların, yoruldum biraz da kusura bakmayın. Ee, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.